Destek kayıtları menüsü üzerinden Excel aktarımı yapılabilir halde artık. İşlemler altında Excel aksiyonunu görebilir ve şablonu bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. İlgili şablonu açtığınız zaman şablonun ilk satırında örnek bir veri olduğunu görürsünüz. Mevcut verileri düzenleyebilirsiniz. Hangi kolona hangi veri nasıl yazılması gerekir? Bununla ilgili detay bilgi de aşağıdaki açıklama sayfamızda yer alıyor. Örneğin ID alanının zorunlu olduğu, eğer güncelleme yapılacaksa mevcut yazılan ID ile içerideki sistemdeki ID'nin birbiriyle eşleşmesi gerektiğine dair, tanım alanının 150 karakteri geçmemesi gerektiği, buradaki firma alanı için kod yazılması gerektiği, yani içerideki firma koduyla eşleşen bir firma adı yazılması, kodu yazılması gerektiğine dair bilgilendirmelerimiz var. Aynı zamanda bazı alanlarda da içerideki veriyle yazılan Excel verisinin birbiriyle eşleşmesi gerektiğine dair uyarılarımız var. Örneğin durum alanında yazılan verinin Excel ve içerideki sistem üzerindeki verinin eşleşmesi gerektiğine dair bir bilgi yer alıyor. Şimdi yeni destek kaydı diyerek gelen ID'yi alabilirsiniz ya da dilerseniz liste üzerinden ID'lerinizi sıralayıp son ID'yi bir artırarak yeni bir ID verebilirsiniz. İsterseniz benzersiz tamamen Excel'e özel bir ID de verebilirsiniz. Tanım alanımız text bir alan. Bu sebeple herhangi bir metin değer yazabilirim. Destek kaydını tekrar açıyorum ve ana kategori, alt kategori, tür bilgilerini içeriden alıyorum. Eğer içerideki veriyi almayıp Excel üzerinde yeni bir veri yazarsanız buradaki 3 alanımız, yani kategori altındaki 3 alanımız Excel'deki veriyle oluşmaktadır. Ana kategori için içerideki kategori bilgisini aldım. Alt kategori için de aynı şekilde. Şimdi tür kısmında içeride olmayan yeni bir tane tür ismi yazıyorum. Buradaki beklentim kategorilerin içeride seçilmesi, tür kısmında da yeni bir tür eklenmesi aslında. Firma için yine CRM içerisinde yer alan firmamın kodunu yazıyorum. Firma adları benzersiz olmayabilir. Aynı firma isimleri olabileceği için firma kodu üzerinden aktarımı uygun gördük. Kişi alanında yine o firmaya bağlı kişi ya da yetkiliyi doğrudan yazabilirsiniz. Boş bırakırsanız sistemde olduğu gibi Otomatik atama yapar. Öncelik kısmında da yine açıklama tarafında yazıyor. Yüksek, düşük gibi, en yüksek gibi değerlerin sayısal karşılıkları açıklama sayfamızda yer alıyor. Buradan yazabilirsiniz. Tarih alanları siz doldurursanız doldurduğunuz bilgiyle, boş bırakırsanız aktarmış olduğunuz, Excel aktarımını yapmış olduğunuz tarih ve saat itibariyle yazılmış olacak. Yani boş bırakabilirsiniz. Atananın üzerinde mutlaka birebir eşleşme gerekiyor. Yani içerideki bir kullanıcı adını mutlaka yazıyor olmanız lazım. Atanan departman ve atanan zorunlu değil. Durum alanı zorunlu ve mutlaka içeride yer alan bir durum olması lazım. Bu sebeple sistemdeki bir durumu yazdık. Notlar ve etiketler metin değer. Burada etiketler üzerinde birden fazla veri yazabilirsiniz. Virgülle ayırarak birden fazla etiket yazabilirsiniz. Excel'imi oluşturup kaydettikten sonra tekrar destek kayıtları liste ekranına dönüyorum. Detay ekranda Excel aktarım aksiyonu yok çünkü. Liste ekranında tekrar Excel'e gelip bu defa Excel'den aktarı seçiyorum. Düzenlediğim dosyanın konumuna giderek ilgili dosyayı seçiyorum. Güncelleme yapılsını şu an işaretlemeyeceğim çünkü benzersiz bir ID yazmıştım. Ve satır eklendi şeklinde uyarımla Excel aktarımının tamamlandığını görebiliyorum. Şimdi sırasıyla inceleyecek olursak yazmış olduğum kod, firma, firmanın adresi ve kişi bilgisi otomatik olarak sistem tarafından atandı. ID kısmı, yazmış olduğum tarih bilgisi, tanım kısmı bunlar dolu olarak geldi. Kategorileri zaten içeriden eşleştirmiştim. Tür kısmında yeni bir tür eklenmesini istemiştim ve sisteme eklendi. Diğer yazmış olduğum metin değerler de içeriye gelmiş oldu. Şimdi tekrar Excel dosyama dönüyorum ve Excel dosyamda küçük değişiklikler yapıyorum. Örneğin atananı değiştirdim. Not kısmını güncelliyorum. Kaydedip tekrar destek kayıtlarında işlemlerden Excel aksiyonuna geliyorum ve ilgili dosyayı tekrar seçiyorum. Şimdi mevcut ID'mi değiştirmedim. Yani ID'yi içerideki ID ile aynı olacak şekilde bıraktım. Eşleştirmenin mutlaka yapılabiliyor olması lazım. İlgili dosyamı seçiyorum ve alt bölümden güncelleme yapılsını seçiyorum.
Tamama basıp aktardığımda bu defa güncelleme yapılsın olarak işlemin tamamlandığını gördüm. Yani destek kayıtları üzerinde hem yeni aktarımları hem de kayıt güncelleme işlemlerini Excel üzerinden yapabilirsiniz.